Tamam koca gövdeyi. Radik abi. Tamam koca gövdeyi. Radik abi.
Bu olayın yaşanacağı en az on yıldır belliydi. Burada yıllarca yetkililere söylememize rağmen hiçbir şekilde gelip önlem alınmadı. Görüyorsunuz ya, bu olayı biz çarşı halkı olarak ciddi manada bekliyorduk. Aylarca, yıllarca şikayet üzerine şikayet ettik. Ama hiçbir yetkili gelip buranın çözümünü, sorununa bir çözüm bulamadı. Taksi durağından sonrası nedense Kemalpaşa C H P Belediyesi tarafından hiçbir şekilde kayla alınmıyor. Bir akşamüstü bu kahvede yaklaşık iki yüz elli üç yüz kişi civarı oturmuş çayını içiyor. Yani bu göz göre göre gelen bir olay. C H P Belediyesi'nin yaptığı tek şey görüyorsunuz. Şuraya yalandan bir tane çiçekleme yaptılar. Halkın gazını aldılar. Yıllarca söylememize rağmen gelip şuradaki düşmüş dallara müdahale etmediler. Çok yazık. Olan altı tane abimize, kardeşimize, dostumuza oldu.
Olay nasıl oldu? Kaç yaralı var?
Şu an benim bildiğim yedi yaralı var. Burada herkes oturmuş. Güzel bir yaz vaktinde çayını çorbasını içerken Göz göre göre düşen bir koca dal var. Ya bu dalı biz elli kere, yüz belki yüz kere C H P Belediyesi'ne söyledik. Ya kardeşim sürekli C H P Belediyesi dememin sebebi Çağbaş'a C H P on yıldır C H P Belediyesi yönetiyor. Geldiniz buraya yalandan bir tane bahçe yaptınız. Halkın dileğine gelip karşılık verip sorunları çözemediniz. Allah'a size havale ediyoruz. Biz çarşı halkı olarak size Allah'a veriyoruz. Ben başka bir şey söylemek istemiyorum.